Evet arkadaşlar, oyunu kazandık. Herkes çok güzel oynadı, neyse artık gidelim. Mert, hepimiz şarkımı söylesek. Olur Hayri.
Bak şimdi on numara sesimi, benim harika cevherimi. Sen hayretle bakarken, Hayri neymiş derken herkesi mest edecek. Hayri söylüyor şimdi, sesi kötü diyen kimdi? Çıksın karşıma görsün sesimi.
Mert, ben Hayri'ye üç puan veriyorum. Ben de Kamil olarak sıra bende.
Bir.
Mahalleye baktım etrafa, baktım etrafa. Hayri hemen çağırdı top oynamaya. Basri amca yanlışlıkla girdi sahaya, girdi sahaya. Hayri'nin şut geliverdi tam kafasına. Ne ettin Hayri, ne yaptın Hayri? Bizi artık Basri amca